Merhaba, ben Profesör Doktor Nizamettin Erduran, Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Öncelikle bilgisayar mühendisliğinin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Bilgisayar mühendisliği, teknolojinin, bilimin gelişmesiyle birlikte elektrik mühendisliğinin ve bilgisayar bilimlerinin birlikte birbirine bağlanmasıyla oluşmuş yeni bir mühendislik dalıdır. Biz de bu dalda eğitimi, öğretimi devam etmekteyiz. Biz bilgisayar mühendisliği eğitimini hem donanım hem yazılım dengeli bir şekilde vermeye çalışıyoruz. Tabii ki şey, bilgisayar mühendisliği eğitimi dört temel alana dayanıyor. Bunlar elektronik, yazılım ve donanımın integrasyonu, yazılım tasarımı ve bunların yanında da çok önemli bazı temel fizik, matematik ve kimya derslerini öğrencilerimiz görecekler. Tabii ki bilgisayar mühendisliğinin son derece geniş bir spektrumda uygulama alanları var. En küçük bilgisayar tasarımından son derece komplike ve hızlı çalışan süper bilgisayarlara kadar tüm bilgisayarların tasarım ve donanımlarının birleştirilmesi bilgisayar mühendisliğinin alanına giriyor. Tabii ki biz derslerimizi iki ana bölümde veriyoruz. Bunlar hem teorik hem uygulamalı laboratuvar çalışmaları oluyor. Şu anda ikinci sınıfların yapmış olduğu elektrik elektronik laboratuvarımız ve mikro işlemci laboratuvarlarımız var. Gelecek senede biz network ile ilgili laboratuvarların kurulumunu gerçekleştireceğiz. Kesinlikle şeyin, öğrencilerimizin teorik ve uygulamalı alanlarda birlikte uzmanlaşması gerektiğine inanıyoruz ve bunları o yönde yönlendirip onların iyi mühendisler olarak ülkemize kazanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Tabii ki şeyler, bu öğrencilerimiz bizim kodlama, kriptografi, bilgi korunması, komünikasyon ve telsiz ağları, hesaplama bilimleri ve mühendisliği ve günümüzde önemli bir yer tutan gömülü sistemlerde uzmanlaşmak üzere gerekli olan dersleri alacaklar. Bunun yanında stajlarında da biz öğrencilerimizin Türkiye'nin ileri gelen araştırma merkezlerinde ve Elektronik ve bilgisayar mühendisliği ilgili işletmelerinde imkanlar sağlamaya çalışıyoruz. Ve şu anda e, üniversitemizin bütün bunlara ek olarak da S A P e, firmasıyla birlikte e, kurmuş olduğu bir laboratuvar var. Bu laboratuvarda da taşınabilir e, bilgisayarlar, şeyler, e, iPad'ler ve bunun gibi e, elle tutulabilir e, içinde işletim sistemi ve bilgisayar prosesörü taşıyan sistemlerle ilgili e, çalışmalar yapılacakları bir laboratuvarımız da kuruldu. Bu laboratuvarda dünya çapında e, önemli işlerin e, yapılabileceğini düşünüyoruz ve S A P firmasının e, gerekli olan her tür e, yardımı bize e, vereceğini e, şimdiden e, taahhüt ettiklerini size, taahhüt ettiklerini de size e, söylemek isterim.